Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Rockstar Life Simulator'dayız. Yine gitarımızı da aldık sırtımıza. Şöyle hatta gitarımı da göstereyim size. Karizması yerlerde olan bir gitarım var. Bunu aldık sırtımıza ve yine işe koyuluyoruz. Ben birazcık oyunu oynadım. En son yaptığım şeyden, videodan sonra yeni şarkılar besteledim. Hani daha fazla farklı şarkılarımız olsun ki etkileşim yapalım insanlarla diye. Şöyle hemen tuvaletimizi yapalım. Ellerimizi yıkayalım. Şurada duş falan ala Aa, duş da alabiliyoruz. Suyun sesi var. Ha, geldi. Su da geldi. İyi, güzel. Yıkandık da. Kıyafetle falan yıkandık herhalde ama olsun. Yeni şarkı yaz diyor. Mesela burada şu anda şunlar eksik olduğu için yeni şarkı yazamıyorum sanırım. O yüzden devam edelim biz. Yeni şarkı yazmadan bir yemek de yememiz lazım. Buradaki insanlarla etkileşime de giriyoruz. Ama çok da bir şey olduğu yok. Yani onlarla alakalı. Yemeğimizi de yedik. Artık gidebiliriz. Burada bir Hulkster'imiz var. Şu an bizimle ilgilenmiyor. Aracımız vardı. En son en son ne yaptım ben arabayı acaba ya? Şöyle haritadan bakalım. Motosiklet parkı diyor. Durak. Araç. Aa, her uyuduğumuzda gidiyor mu acaba araç? Şu anda aracım yok gözüküyor. Uygulama vardı. Uygulamadan bir bakalım. Ucar. Sparrow. Çağırmak istediğinizde emin misiniz dedi. Çağırdım. Ha, araç her, her gün kayboluyor galiba. Buna belli bir para ödüyoruz o zaman. Şimdi oyunda neler yapacağız? Ortada deyince ha, beni buluyormuş tekrar. Ben yeni bir sevgili yapma arifesindeyim. O yüzden şöyle bir bara gitmemiz lazım. Barda bayağı bir insanlarla konuşmamız gerekiyor. Bu konuşmalar neticesinde hani tabiri caizse birini tavlamamız lazım. Sonrasında artık ne olacak bilmiyorum. Oradan sonra gelişecek herhalde oyun. Yeni şarkılarımızı olmadığı bir yerlerde çalarız elemanla beraber. Yani oyunun sesi çok mu az geliyor? Hiç mi gelmiyor hatta? Bir dakika. Ayarlar diyeyim şöyle. Ses diyelim. Yani ana ses düzeyi bayağı yüksek. Bende mi kısık acaba ya? Yani hop çarptık. Oyunun sesi sanki hiç gelmiyor gibi şeyden, ayarlardan şöyle bir bakıyorum da. Zaten bu motor sesini duymayın. Motor sesi berbat. Araç da hemen duruyor. Yani araç kullanma şeyleri çok kötü. Mesela şu arabayı falan alabilecek miyiz ileride? Şurada bir, nerede o? Bar olması lazım. Şurada Ikea'ya benzeri bir yer var. Evet. Abi frene bastığım anda duruyor araç. Evet. Müzik başladı. Kanımız kaynıyor. Hemen gelip konuşuyoruz. Barmenle konuşamıyorum. Flört et, flört et. Herkese flört et çıkıyor. Bu ablayla zaten bakın yüzde yetmiş üçe kadar getirdik. Ee, konuşma şeyimiz kalmış mı? Aa, kalmış. Umarım geçen seferki gibi harika bir sohbet olur diyor. Ben de ona diyeceğim ki umarım, dur bir dakika bağırmayalım kadına. Umarım gözlerin kadar güzel bir sohbet olur diyeceğim. <laughs> Buna böyle biz iltifat ettikçe Ah, ah, böyle bir şeyler yapıyor. <laughs> Abla kendinden geçiyor. Gözlerim kadar derin ve renkli bir sohbet olsun o zaman dedim. Bugün dur o zaman hemen şöyle girelim. Bugün saçların çok güzel olmuş diyeceğim. İyice iltifat üstüne iltifat yapıştırıyorum ablaya. Abla oynamaya başladı gördüğünüz gibi. yüzde yetmiş dokuz olduk. Rüzgar esmiş, saçlarımı da beraberinde dansa <laughs> davet olun. Ya böyle saçma sapan şeyler. Ben de seni dansa davet etmek isterim diyeyim. Bakayım şöyle yavaştan bir yazmaya başlayalım artık ya. Muhabbeti bu kadar ilerlettik. yüzde seksen dört oldu. Oo, uyaklarım, <laughs> ayaklarım beni utandırmaz. Başka ne yazabiliriz ya? Böyle iltifat üstüne iltifat yağdırıyoruz. Tahmin ediyorum dans ederken daha güzel oluyorsundur diyelim. Yapıştır, yapıştır. Dansın müziği hepimizi biraz daha parlatıyor. Yanında parlamak isteyerek. Aha, aha. Kaptık kızı. Az kaldı. Etel benim olacak. <laughs> yüzde seksen sekiz oldu. Yani daha hala konuşmalı mıyız bilmiyorum ama senin yanında kendimi çok mutlu hissediyorum diyeceğim. yüzde doksan üç oldu. Bak abla oynuyor. Ben de oynuyorum. <laughs> Umarım bu rüya hiç bitmez. Evet bence de. Ben de tüm rüyalarımda rüyalarımda yazamadım. Heyecanlandım. <laughs> Seni görmek isterim diyeyim. yüzde doksan üç. Hadi. yüzde doksan beş. Sonuç rüyalarında bir yıldız gibi parlıyormuş. <laughs> Sen gerçekte de bir yıldız gibi parlıyorsun. Son bir tane cümlemiz kaldı zaten. yüzde doksan dokuz ya, bitti artık. Evleniyoruz bence. Buradan direkt nikah masasına gidelim biz. <laughs> Ne güzel bir ikiliyiz. Senden çok hoşlanıyorum. Artık verdim coşkuyu ya. Hadi yüzde yüz. <laughs> Kayan bir yıldız bulmaktan daha heyecan verici dedi. yüzde yüz olduk, daha ne yapalım ya. yüzde yüzden ötesi yok arkadaşlar. Şimdi artık buradan çıkalım ve çıkma teklif ediyorum. İşte bu, sevgilim oldu. O zaman ben eve geçiyorum tatlım mı? Ne oldu lan? Abla kusura bakma. Arkadaşını aldım. Yuki ablam. Bir ara seninle de konuşuruz. Tamam. O iş bende. Hadi görüşürüz. <laughs> Abla nereye gitti? Lan kızı kaybettik. Vay arkadaş ya. Artık burada bir eve mi çıktı yoksa? Durak diyor. Hayda. Eve geçiyorum derken bizim eve mi geçti lan? <laughs> Neler oluyor? Hatun direkt eve mi gitti ya? Olmaz ki. Şu giyim mağazasına bir gidelim. Dayı Lamborghini'ni bir çekersen ben şu seksen dört model Golf'ümle <laughs> bir geçeyim. Kıyafet mağazasına gidersek de ama paramız da yokmuş be. yedi elli dört P M diyor. P M akşam mıydı? Akşam oldu.
Clothes Shop. Ya aracın bir anda durması olayına hala alışmış değilim. Bakayım kapalı mı şu an? Değil. Kendimize güzel bir kıyafet mi alsak, ne yapsak? Bu abiyle mi konuşacağız? Etkileşim. Oo. Karizmamızı biraz arttıralım ya. Kapşonlu sivit, deri ceket. Oha beş yüz dolar diyor. Ne yaptın dayı? Şort. Pantolon yok yok vazgeçtim. Benim o kadar param yok şu anda. Züğürtüm ben, züğürt. Eve gidelim o zaman. Eve gidip halledeceğiz. Sonra işlerimizi halledeceğiz. Bir şey yapmamız lazım. Burada satılık evler var bu arada. İki tane satılık ev var. otuz bin dolar mı ne? Bir tanesi. Bayağı bir para kazanmak lazım oyunda. Bilmiyorum, belki bir yerden sonra kolaylaşıyordur. Ben daha hani çok ilerlemediğim için aşağıda versiyon olarak da görüyorsunuz. sıfır bir beş oynuyorum ben. Oyuna güncellemeler geldikçe o versiyonlar da değişiyor. Ufak tefek şeyler ekliyorlar veya düzeltiyorlar diyeyim. Bugünü sadece Hatun'la konuşarak mı geçirdik ya? Çok çabuk bitti gün. E şimdi ne olacak peki? Arabayı alacaklar mı elimde? Araba burada dursun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Abla nerede? Aha burada valla. Oğlum bizim eve gelmiş lan. Sevgilim oldu. Şöyle eve attık. <laughs> Hayatım bir fotoğrafını çektim, kusuruma bakmazsan. Şurada iki dakika hemen bir şey gömüp geliyorum. Karnımız acıkmış. iki dolar iki dolar veriyoruz buna da. Şey, kapıyı kapatamıyorum, kusura bakma. Bir çiş yapacağım. Her yere sıçrattım ama. <laughs> Şöyle ellerimi de yıkayıp. Oh geldim. Flört et. Hmm. Sevgilin yeterince mutlu değil diyor. yüzde altmışa düştü. Niye altmışa düştü ya? Konuşamıyoruz da şu an. Beklememiz gerekiyor. E ben gidip yatarsam ne olacak? Uyursam. Sevgili günlük. O bu günlüğe de sürekli bir şeyler yazıyoruz güya ama kıyafetimiz yok. Aslında uyuyup bir sonraki güne geçmemiz lazım ama bu hatun burada durmaz mı ya? Gider mi sonra? Konuşamıyoruz. üç dakika daha var diyor. üç dakika bekleyemeyiz. Bir deneyelim bakalım. Hani uyursak gidiyor mu acaba? Alarmı sekize kur. Erken kalkalım biraz. Geç kalkıyoruz. Aa bak burada. Gitmemiş. Aferin. Ne diyor? Bildirim geldi. Ne bildirimi geldi ya? Messenger. Ricky. Lütfen bana yardım et. Ne? Köşeye mi sıkıştırdılar? Geliyorum. Ablacığım. Konuş, aşk yaşa. Yok, yapamıyoruz şu anda. Gidiyorum. Hemen bir şey gömelim. Aa arabam duruyor. Dayı, dayı müsaade eder misin? Nerede Ricky? Ricky, Ricky şurada. Barın orada. Koş. Oğlum ben dövüşebiliyor muyum ki lan? Beni çağırıyor da. <laughs> Cılız bir herifim ben belki. Ricky bana güveniyor. Ben ona güveniyorum. Vallahi Volkswagen'imle yapıştırırım onlara. Bırakın arkadaşımı. Ben gidene kadar ooo. Araba maşallah yetmişi geçmiyor. Diğer araçlar da bu arada hızlı gitmiyorlar ki. Yani belki gidiyorlardır da N P C gitmiyor herhalde. Ve bütün arabalar dikkat, dikkat ettim iki şeritte gidiyorlar. Bak bak hepsi iki şeritte. Adam da yolun ortasında yürüyor. Neredeydi dövüş? Barı geçtikten sonra barın arkasında. Geldim Ricky. Neredesin aslanım? Aha orada ağzını burnunu kırmışlar. Ne oldu şimdi? Yumruk. Lan.
Aa. Al sana. Ha, böyle olursun. Ha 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 ha. Böyle böyle. Böyle yaparım işte seni. Böyle ağzını burnunu kırarım. Arkadaşıma saldırmak ha. Gel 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 gel. E işte bu. Kimse bize karşı duramaz. Ağızlarını burnlarını kırdım. Seviye atlamışım. Ne oldu? E Ricky nereye gitti? Oğlum konser verecektik. Nereye gittin lan? Vay. Daha az yemek ve idrar yapma. Kariyer. Kariyerde ne oldu? Bir tane yetenek puanım var şu anda. Altı şarkı çalma. Altı şarkı iyiymiş. Şarkı yazarken doğru basılan tuşların etkisinin artması. Konser organizasyonlarında mekanların seçiminde önceliğin senin grubunda olması. Sevgilinin mutluluk oranının daha yavaş azalması. Oho, bunların hepsine puan vermek lazım ya. Ya şu an buna ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Konserle ilgili şeyi yapsak sanki daha mı iyi olacak acaba? Konserle ilgili altı şarkı veya şarkı yazarken doğru basılan tuşlar. Yani şu an milleti etkilemek de değil derdim. Kariyer yapalım bence biraz. Şarkı çalarken doğru bası yazarken diyor. Ha, çalarken değil. Önceliğin benim grubumda olması. Bu bence mantıklı ya. Bir bildirim daha geldi. Gossip. Aha, ne oluyor? Rock yıldızı öpmüş falan bir şeyler olmuş. Messenger. Evin ne başında kadın çorabı bir adamın gördü. İlk başta mesela. Aa, kapını tekrar kapatmayı unutma diyor. Meşhur olmaya doğru gidiyorsun diyor bu da. Ricky, hadi konser verelim Ricky. Harika fikir. Gidelim konser verelim biraz. Adamların ağzını burnunu kırdık. Artık konser zamanı. Neredesin Ricky? Oğlum kumarhanenin orada konser mi vereceğiz ya? Hey Allah'ım. Neyse, bu sefer de farklı bir yer olsun bari. Manitam var benim. Geç gitmemem lazım eve artık. <laughs> Hatun beni bekler. Orada müzik vardı tabii. Müzikten kurtulunca bir anda oyunun bütün sesi gidiyormuş gibi oluyor. Benim sesim fazla geliyor olabilir. Şöyle biraz mikrofonumu yine uzaklaştırayım da. Nerede bu Ricky? Burada stüdyo var. Çalışma falan mı yapıyoruz veya alıyor muyuz acaba? Müzayede falan diyor galiba şurada da. Şu ilerideymiş Ricky. Bakalım şimdi farklı şarkılar çalabiliyoruz artık. Yeni şarkılar yazdım çünkü. Aa bak burada mesela bir organizasyon yeri var galiba. Ricky sokağın ortasında beni bekliyor. Hello Ricky'cim. Nasılsın, iyi misin? Hemen şöyle geçeyim. Burası çok dandik bir yer ama ben sana söyleyeyim yani. Kaldırımda da söylemek biraz enteresan olacak. Gördüğünüz gibi Funk üç yıldız almıştık zaten. Tornado ile başlayacağız. Hadi bakalım. A ve D ile çalacakmışım.
Hadi bakalım. Güzel. Dın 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 dın. Dın dın dın. Pam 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 pa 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 Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bir ona bir ona geçiyor. Dın dın dın. Bir tane kaçırdık ama. Oo, bu bayağı uzun olacak. Çıkı tık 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 dın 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 dın. Dın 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 dın. Bir iki bir iki dın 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 dın. Aslında çok zor değil ama bazen kaçabiliyor. Güzel yapmışlar bu şey olayını. Belki ileride farklı tuşlar da eklenebilir. Yani şu an mesela sadece iki tuşla oynuyoruz. Umarım telif yoktur bu arada şarkıda. Telif varsa çünkü şey olacak. Buralar kesilecek. Ama galiba yayıncı onu düşünmüş. Çünkü bir önceki bölümde öyle bir şey çıkmadı. Ah, yine kaçırdım ya. Daha doğrusu tutmayı unuttum. Evet, sonunu da kaçırdık. Neyse, fena değil. Kaçırılan nota yedi diyor. Hemen bir tane daha şarkı patlatalım bu kadar insan varken. Aha bak dedim size. Üçüncü şey de eklendi. Ha, daha hızlı yapmamız lazım. Ta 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 ta. Oo, zorlaştı. Ta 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 ta. Vay. <laughs> Bayağı kaçırdım bunda. Oo, burası bayağı zor. İnsanlar gidecek. Bir tane fazla yapıyorum. Bir tane yine fazla oldu.
Ya kaçırma. Kaçırma. Bu baya kötü oldu. Çalışmam lazım. Bu yeni parçamız arkadaşlar. Üzgünüm. <laughs> Biraz kötü oldu. İyi deneme dediler. Neyse. Bir tane daha şarkı çalabiliyoruz ama şimdi ben bir şarkı daha çalmayacağım. E, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun geldiğiniz için. Şöyle bir bildirime bakalım. Bir bildirim gelmiş. Detaylı tahmin et ne oldu? Sokak müziğinizde onu kirletmeyi bırakmasınız. <laughs> Berbat bir şarkının kötü bir cover'ı gibisiniz diyor. Dalga geçiyor bizimle ama ileride görecek. İleride görecek. Çok daha iyi bir müzisyen olduğumda görecek. Evet. Riki'cim teşekkür ediyorum kardeşim. Görüşürüz. Zaten akşam oldu. Bir bara gidelim. Bir şeyler atıştıralım. üç yüz otuz üç dolarımız var. üç yüz otuz üç dolar nereden kazandık? Bir yerden kazandık mı bilmiyorum ama az yani. üç yüz otuz üç dolar. Oyunda çünkü müzayede evi diyor, stüdyo diyor. Biraz gitar da çalışmamız lazım. Mesela şey olsa, pratik edecek bir yer olsa ki belki vardır bilmiyorum. Bu şarkıları çalışmamız lazım yani. İlk seferinde hemen böyle konser veriyor olmak saçma oluyor insanlara karşı. Belki de dediğim gibi bir yer vardır. O şey diyor, stüdyo diyor mesela, burada gitar şeyi var. Hediye kısmı var. Hediye alma yeri var. Şöyle bir duralım. Bakalım. Gördüğünüz gibi bizim hatun burada değil artık. Şuradan hemen bir şey yiyeyim. Bir de tuvalete girelim. Evet. Ellerimizi de yıkadıktan sonra burada artık başka birileriyle konuşursak ne oluyor? Bak mesela yüzde üç diyor bununla. Ay dur. Nereye girdik ya? Bara girdim. Bak bununla açık değil. Bu abla da açık değil. Bazılarıyla konuşmamız bile açık değil yani. Neden bilmiyorum. Bizim hatunun arkadaşı diye mi acaba? Şimdi eve gidelim. Bir bakalım. Bizim ha, bildirim geldi, dur. Önce bildirime bakmam lazım. Melodify. Aa, bir, birikmiş param varmış profilimizde. Oo güzel. yüz doksan üç dolar. Doğru. Oradan da bizim şeyimiz var. Gelirimiz var. Ama işte çok düşük ya paralar. Şu an tabii çok dandik bir müzisyen olarak şey yapıyoruz ama biraz geliştirmemiz lazım sanki bu para olayını. Sevgili olayını hallettik. Basitmiş. Hemen bir birkaç böyle iltifat mı iltifat bayağı bir arttırabiliyorsunuz aranızdaki yüzdeyi. Ama işte o yüzde düşüyor anladığım kadarıyla. Onun yavaş düşmemesi için işte şeyi açmamız gerekiyor. Beceri veya sürekli hediye mediye mi getireceğiz artık Hatun'a, ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi bu arabayı bırakırsam yarın bulamayacağız belki de, bilmiyorum. Bakacağım. Kapımızı kapatmamız lazımmış. Bu kapıyı böyle açık bırakıp gitmiyoruz o zaman. Yeni şarkı yaz diyor. Bir bakayım yeni şarkı yazabilecek durumda mıyız? Yok. Şu şey hala yok. Hatun nasılsın? Konuş diyor. Sevgilim ha bak yüzde elliye düşmüş. Tekrar hoş geldin tatlım diyor. Nasılsın? Günün nasıl geçti? Ben de ona güzel şeyler söyleyeyim bakayım. Artık sevgilim. Yani öyle iyiyiz herhalde.
E, heh, ne hayaller kurdum. Oo, ben de bütün gün seni düşündüm diyeyim. Yani yalan ama çaktırmayın. <laughs> yüzde elli iki oldu ama yüzde elli beş oldu. Baharlar kadar, bahar çiçekleri kadar, bahardaki çiçekler kadar güzel olmalı diyor. Seninle geçirdiğim her an mutluluk dolu. Güzel şeyler söyleyelim. Hatun'un şeyi bayağı düştü ya. yüzde elliye kadar düştü. Her ana ayrı bir mutluluk bahşediyor bize. Seninle her an bir şölen. İyi ki karşılaşmışız. İyi ki tanışmışım seninle. İyi ki yollarımız kesişmiş. İyi ki seninle evrene fısıldanan bir aşk hikayesinin kahramanı olmuşum. Seninle her şey daha güzel. Seninle birlikte olmak hayatımın en büyük şansı falan, böyle bir şeyler söyleyelim. yüzde altmış ikiye getirdik bak. Yavaş yavaş <laughs> tencereyi kaynatıyoruz. Seninle geçirdiğim her an benim için bir hazine. En büyük şansım sensin. Bundan sonraki her günüm, her saatim seninle geçsin istiyorum diyelim. Oğlum neler söylüyorum ya ben. <laughs> Alt tarafı bir oyun için. Zamanın en güzel kullanımı sensin. Her dakikam seninle dolu olsun. Hayallerimizin peşinde koşalım birlikte. Vay arkadaş ya. Bugünüm, dur, dünüm, bugünüm, yarınımsın diyeyim. Bakalım ne diyecek. Bunu anlayacak mı merak ediyorum. Yapay zeka. Vay, en güzel üçlü. Hep yan yana, kalbimdeki sonsuz serüvenin kahramanı sen. Vay arkadaş. Bimin sahibi diyelim. Ve artık zaten son cümlemiz bu. Bununla da yüzde seksene yaklaştırırız herhalde. Yapıştır. Hadi. Bekliyorum. yüzde yetmiş sekiz. Kalbimin ritmi her vuruşunda adını fısıldayan, seni sevmek evrende yıldız olmak gibi parıldıyorsun içimde. Tamamdır. Sevgilin yeterince mutlu değil diyor. yedi dakika sonra ancak konuşabiliyoruz. O yüzden hop kalktım. İyi geceler hayatım. Ben yatıyorum. Evet arkadaşlar. Saatimizi yine sekize kuralım. sekize kurunca daha iyi oluyor. Burada da artık bugünümüzü sonlandıralım. Kapıyı kapatmayı unutmamamız lazımmış. Belki yeni bir müzik yazarız diyeceğim ama şu mıknatıs neydi unuttum. Ondan bulmamız lazım. Yani onu arttırmamız lazım. Adamın karnı acıktı bu arada. Buralar kir mi böyle, ne biçim olmuş ya? Bu videomuzu da burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.